Ee, merhaba sevgili izleyiciler. Bugün aslında yani bir küresel bir konu var önümde ama neredeyse her ülkenin kendi iç sorunu haline gelmiş bir mesele. A B D'nin Venezuela Devlet Başkanı'nı alıp kaçırması ve Venezuela'da yeni bir yönetim kurması. E, keza İran'da da bir ayaklanmalar başlamış olması muhaliflerin ve bunu Amerika'nın desteklemesi ve Amerika'nın da İran'a yönelik operasyonları tartışılıyor. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni demokrasi mi, başka bir şey getirmek mi falan diye dünyada çok tartışma var. Ben aslında bunun kendimce yorumladığım e, temel nedenini size açıklamak istiyorum. Bizi de çok ilgilendiren bir özelliği var. Şimdi Amerika şöyle bir şey. Amerika diyor ki e, petroller dolarla satılacaktır. Doların dışında satılmasını engellememiz gerekiyor. Neden? Nedeni şu. Venezuela ve İran bu zincirin dışına çıkma eğilimi gösterdi. Amerika bin dokuz yüz kırk dört yılında Hampshire eyaletinin Bretton Woods kasabasında kırk dört ülkenin maliye bakanları, başbakanlarını topladı. Dedi ki bizde altının yüzde altmış beşi bizde dedi, dünyadaki altının. E, madenlerin de yüzde altmışı bizde dedi, bizim kontrolümüzde. Gelin şöyle bir şey yapalım dedi. Biz her bastığımız dolara karşılık hazineye altın koyacağız. Bize her otuz beş dolar getirene bir ons altın vereceğiz. Dolayısıyla dünyada bunu kabul etti. Ve Amerikan doları öyle bir hale geldi ki dünya ticareti Amerik, Amerikan doları ile yapılsın dedi. Tek altınla değiştirilebilir para, rezerv para özelliği kazandı dolar. Tek para. Başka hiçbir para altınla değiştirilemez. Sadece dolar değiştirilebilir. Dünya ticareti bu şekilde devam ederken altmışlı yılların sonuna doğru Fransız Cumhurbaşkanı De Gaulle dedi ki bizde yeterince dolar oldu. Biz bu dolarları verip altınımızı almak istiyoruz. İşte Amerika biraz sıkıştı ama peki dedi. E, yüklediler gemiye e, dolarları gitti. Yüklediler altınları getirdiler. Bu sefer Avrupa'nın ve diğer dünyadaki ülkeler de bizde de yeterince dolar oluştu dedi. Bunun karşılığında biz de <coughs> altınlarımızı talep ediyoruz dedi. Burada iş patladı. Amerika dedi ki bizde o kadar altın yok. Yani her dolar basımına karşılık hazineye altın bloke edeceklerdi ya. Bunu yapmamışlar.
Dolayısıyla bir büyük bir kriz başladı dünyada. <coughs> yetmişlerin başı. Nixon o zamanki Cumhurbaşkanı paranın her basımının karşılığında altın rezerve etme meselesini iptal etti. O arada ikinci bir şey daha çıktı. Ee, Yom Kippur Savaşı çıktı. İsrail ile Arap ülkeleri arasında, OPEC ülkeleri arasında bilhassa. <coughs> Bunun üzerine e, tabii İsrail Amerikan uçakları, Amerikan silahları vesairesiyle darmadağın etti. Yani Ee, Suriye'yi, Mısır'ı bilmem neyi falan. Bunun üzerine OPEC ülkeleri başta Suudi Arabistan olmak üzere dediler ki sen İsrail'e silah veriyorsun, o da geliyor bizle savaşıyor. E, dolayısıyla böyle bir şey kazanıyor burada. Biz de e, dolarla petrol satmıyoruz, petrol de satmıyoruz. iki dolar olan varil seksen dolarlara çıkmıştı. Amerika bir çözüm üretmek istedi. Dedi ki tamam dedi, ben de aynı silahları size vereceğim, aynı donanımları vereceğim, sizi koruma altına alacağım. Ancak sizden bir tane şeyim var. Bütün petrol, enerji şeyini <coughs> dolarla satacaksınız. E peki e, anlaşma oldu. Yom Kippur Savaşı'ndan sonra anlaşma oldu yetmiş dört yılında. Bu anlaşmadan sonra e, dolar, e, petrol dolar ile satış başladı. Ancak dedi ki dolar ama bu doların nereye gittiği, hangi ülkeden hangi ülkeye gittiği, hangi bankaya gittiği falan benden şif isteyeceksiniz. Mesela şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Biz diyelim ki elimizde bize petrol lazım. Biz kimden alacağız? İran'dan üç milyon, üç milyar dolarlık petrol alacağız. E Amerika'ya başvuruyoruz. Diyoruz ki bize üç milyar dolar verir misin? Peki veririm diyor. E karşılığında ne vereceksin? İşte maden vereceğiz. Başka elektronik parça vereceğiz varsayalım. Gıda vereceğiz falan. İşte bir, bir anlaşma yapılıyor. Biz karşılığında ürettiğimiz ya ham madde ya mamul madde ya da maden türü bir şey veriyoruz. O da bize üç milyar dolar veriyor karşılığında. Bu üç milyar doları biz kimden alacağız petrolü? Diyelim ki İran'dan alacağız. İran'a üç milyar dolar veriyoruz ama diyor ki sana verdiğim bu üç milyar doları nereye gönderirsen benden izin alarak göndereceksin. Şif vereceğim ben sana, bileceğim nereye gittiğini paranı. Şif veriyor bize, bankadan transfer oluyor. Bu üç milyar dolar karşılığında bize İran'da üç milyar dolarlık petrol veriyor. Sonra İran bu üç milyar doları alıyor. Onunla bir kısım yiyecek alıyor, bir kısım başka bir şey alıyor, otomotiv alıyor, her neyse o da bir şey kullanıyor. Şimdi zincir böyle gelişiyor. Bu arada bu üç milyar dolar denen şeyde biz bir üretim yapıyoruz. Madendir, gıdadır, bilmem nedir. Bunları veriyoruz karşılığında Amerika'ya. E bunun karşılığında İran bize petrol veriyor. Bunun karşılığında İran ondan başka bir şey alıyor. Yani bir, bir takım parçalar alıyor, bir takım yiyecekler alıyor vesaire alıyor falan. Burada hiçbir mal üretmeden para kazanan bir tane ülke var, Amerika. Basıyor doları, veriyor sana üç milyar dolar.
Biz bir üretim yapıyoruz. İran bir üretim yapıyor. Başka biri bir üretim yapıyor. Hiç senyoraj hakkı yani doğmuş oluyor burada şeye. Amerika'ya. Basıyor parayı, veriyor sana. üç milyar dolar kazanmış oluyor. üç milyar dolarlık mal alıyor senden. Hiçbir üretim gerçekleşmeden. Şimdi Amerikan ekonomisinin o kırk milyar dolarlık hacmi, trilyon dolarlık hacmi aslında bir kısmı bu. Biliyor musunuz? Üçte biri bu. Senyorajdan gelen şey. Hiçbir iş yapmadan para basarak e, senden mal alabilmesi. Şimdi ikinci yanı e, İran, Venezuela bu zincirin dışına çıktı. Ve Rusya. İran dedi ki Çin'e, sana petrol mü lazım dedi. Sana petrol vereyim. Sen bunun karşılığında bana füze ver, teknoloji ver, makine parçası ver, bilmem ne ver. Tamam dedi Çin. Alıyor petrolü, veriyor teknolojiyi, veriyor makine parçasını, veriyor otomotivi, veriyor silahı buna, füzeyi. Venezuela da öyle yaptı. Zincirin dışına çıktı. Rusya da dedi ki ben de dedi bundan sonra dedi size dedi Avrupalılara da dedi işte euro ile ya da dolarla mal satmıyorum, ruble ile satıyorum dedi. Ben dedi veririm size doğalgazı, veririm petrolü, euro değil, ruble alırım karşılığında. Çin de benzerini dedi. Şimdi bu kez Amerika hiç üretim yapmadan sadece bize yani dolar vererek kazanmış olduğu o bütün imtiyazların hepsini kaybetmeye başlıyor anlamına geliyor bu. Bunu derhal kontrol altına alması lazım. Yoksa iki bin kırklarda beşinci ekonomi oluyor. Yani doların bu senyoraj hakkını tutmak istiyor elinde. E, Venezuela'ya operasyon bu nedenle. İran'a da operasyon bu nedenle. Rusya'yı da yalnız bırakma operasyonu bu nedenle. Dolayısıyla bir de Çin'in örgütlemiş olduğu BRICS var. BRICS diye yeni bir kuruluş var. BRICS parayı basar. Dünya ticaretinde biz artık bunu kullanacağız derse o yirmi bir ülke yandı gülüm keten elva. Dolayısıyla Amerika'nın bütün uğraşısı şu: bir, petrol ve benzeri enerjiler dolarla satılmaya devam etsin. Senyoraj hakkımızı kullanalım. Biz dolar verelim onlara. Onlar ondan satın alsınlar. Biz üretmeden kazanalım. İki, Doğu'nun üretmiş olduğu mallar Batı'ya mecbur gelmesi gerekir. Batı artık yüksek teknoloji, otomotiv bilmem neyle ilgileniyor. O kullanım araçlarının, günlük kullanım araçlarının hiçbirini üretmiyor neredeyse. Hepsi Çin'den geliyor. Çin bu malları aynı bir şeyle petrol karşılığı, şu karşılığı, bu karşılığı vermesin. Dolarla satsın.
Dolayısıyla ülkeler benden dolar almak mecburiyette kalsın ve e, ben buradan hiçbir üretim yapmadan para kazanayım. Bu e, işleyişin devam etmesini istiyor Amerika. Ondan dolayı İran ve Venezuela saldırganlığı da bu nedenle kaynaklanıyor. E, yeni bir dünyaya giriş yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak davayı.